NBA Live Mobile videoma hoş geldiniz. İkinci usta süper cüce Speedy Gonzales, ne derler, bücür cadı Westbrook'u aldım. Valla adamın gözümden kaçmış bu ne arkadaş. Ofans rebound 89, defans reboundı 90. Center olur. Kart çok çevik, şut atamıyor ama acayip çevik bir kart. Yani canavar ya. Speedy Gonzales ya vallahi bu kart. Şu an etkinlik daha 2 gün daha oynayacağız. Şuradan 7 7 14 tane verdi. Şaştım. Buradan 10 10 22 farklı token 3 taneden 2 tane veriyor. 16 32. Buradan da 32 28 o ara alıyorsunuz. Biz 28 26'dan hesaplayan 52 tane de buradan 52 30 80 oluyor. Puan setine oyuncu koyarsanız Van Vliet'i alacağım ben. Van Vliet'i alacağım çünkü ötekine çevirmemiz gerektiği için tokenleri alamayabiliriz 3. ustayı. Ben takas setine çok oyuncu koymadım. 8600 puanmış. Şuradan veriyorsunuz 77 83 overall. 8 saatte bir yenileniyor. 10.000 puanda iyi canım. 14.000 zor. O kadar vermem. Yani bir maç attım dedim, takımı test edeyim pardon. Dilim sürçtü. Yani Adebayo biraz hayal kırıklığı oldu. Çoklu yol o düşük overall yapıp Showdown farmladığım takımda Allah Haslem'i koydum. Haslem daha iyi. Adebayo züğürt tesellisi gibi bir şey yani. Amorti ikramiyesi gibi. Haslemi olmayan oynatır mantığı. Bir rakip bulacak mıyız? Bulduk. Aynı overall rakip. Rakipte Haliburton var. Ya bu Haliburton kartını millet hıyar diye almış herhalde. Ben bu Haliburton'u müzayededen 500 bin jeton falan olursa alabilirim. Ama şimdi playoff'lar yaklaşıyor.
Bedava iyi kart kasarız. Russell al. Russell'dan topu. Russell'ın top çalması çok zayıf. T-Mac. Russell Westbrook. Russell Westbrook. Westbrook'un üstünden smacı vuramadı ama atabilir mi? Panyalı attı mı attı. Westbrook Westbrook'a karşı 90 reboundı var adamın. Big O'nun top çalması daha iyi ama Russell Westbrook. Speedy Gonzales. Garnett. Westbrook, Westbrook yine aldı. Westbrook. Russell Westbrook. Russell Westbrook. Westbrook şimdi bakalım. Haliburton kaçırdık. Atamadı. Westbrook 90 reboundu olduğu için bu kartla üçlük atılmaz. Westbrook. Çünkü çok düşük üçlü. Hem de üçlük tehdidi de düşük bir kart olduğu için Westbrook kartı çok top çaldırıyor. Onu söyleyebilirim. Rakipteki de aynı kart olduğu için Steve Nash var. Live Pass. O da ebesinin jetonu. Westbrook, Westbrook, Westbrook. Westbrook bu arkadaş. Run and gun yani. Topu al git. Smacı vur. Hızlı hücum. Bizim Green abi bir daha kalkmadı. Westbrook çok çevik bir kart olduğu için rakip bot yakalayamazsa bir halt yemiyor. Haliburton attı. Adebayo nerede? Biz Adebayo'ya vereceğiz diye. Bam Adebayo. Ya arkadaş, rezil etme bizi ya. Ne zaman böyle niyetlensem ya atamıyor ya top çaldırıyor.
Bu Adebayo kartı içeri kapıyor, blok atıyor. Attı. İz düşümünden belli. Bam Adebayo turnike ikinci kaçırdı. Yapma Bam. Adebayo'nun her kartı güzel gelmiştir. At blok Westbrook, Westbrook'a blok attı. Yani Adebayo'yu defans kartı diye kullanın. Bir maç daha atalım. 3 usta alıyoruz ya. Güzel. 93 overall bir rakip geldi. Robertson, George, Green, Adebayo. Klasik bir ücretsiz kasılan takım. <clears throat> Tracy McGrady asıl Westbrook'a verdi. Westbrook 98 smaç, 90 ofansif defansif rebound, kart tam bir. Al al Bam Adebayo. Adebayo gidiyor. Bam. Ya Adebayo. Adebayo yapma. Adebayo ile hücum hücum yapmayın arkadaş. Beni benden aldı bu kart ya. Bir daha Adebayo. Adebayo yapma oğlum. Bu kadar hücum olarak Adebayo arkadaş ya. Adebayo dedim mi millete böyle zor zamanlar yaşatan bir kart ya. Bak rakip botta Adebayo, bende Adebayo. Ama Westbrook, Russell Westbrook, Speedy Gonzales, Bigo, Adebayo, Adebayo'ya karşı at bilo, al Garnett, Westbrook, Westbrook, Oscar Robertson'ı yani Fele şaşırdı kart, Oscar Robertson kartını. Bir de sağ görüşü Oscar Robertson kartından daha iyi. Rakip Adebayo, benim Adebayo. Bir de üçlü katalım lan. Üçlü çöp gördüğünüz gibi.
Valla Westbrook kartı bayağı hızlı hücumda. 10 numara 5 yıldız smaç mı maç. Al. Yapma ya, yapma ya. Yapma Adebayo'ya. Westbrook'a bak. Örnek al Adebayo. Westbrook manyak ya. Bir go, bir go'ya da şamarı vurdu Westbrook. Kevin Garnett. Orada smaç vurur dedik. Üçlüye kaçtı. Oscar Robertson kartı 89 üçlükle. Ama bizde de 101 üçlük Green var. Derken atamadık. Attı. Böyle. 89 üçlükten 2 üçlük yedik. Bir maç daha atalım. Finali yapalım. Yani bizim neyimize üçlük? Biz smaç basacağız abi. Yani rakip ne yapsın? Bot. Bak bizde de 89 üçlük var. Bizim Westbrook dağlara taşlara. Smaç vursam şu an maç bendeydi. Vallahi bunda da Van Vliet varmış. Bakalım Westbrook'un Van Vliet'e karşı performans nasıl? Önce Van Vliet'i de silkeler. Dediğim gibi Westbrook'un altına Van Vliet koyun. Ekstra boş slotunu. Dantley'i almadığıma pişmanım. Adrian Dantley'i. Çünkü Adrian Dantley kartı daha iyiydi Patrick Mills'den. Kevin Garnett. Westbrook. Russell Westbrook.
Smaç animasyonu, her şey var kartta. Van Vliet atamadı ama hücum ribandı rakipte kaldı. Şamar attık. Jalen Green bomboş. Jalen Green atamadı. Garnett o da bomboş. O da atamadı. Attığımız üçlükler girmiyor. Westbrook topu çaldı. Russell Westbrook. Garnett, Payne, Garnett, Green. Atar mısın Green? Yok. Oyuna bir restart atmam lazım. Üçlüğün girmesi için. Westbrook. At Green. İçim rahat etmiyor. Atmıyor. Atamıyor. Westbrook'la atsam 18'e 0. Kalk kalk. Geç kalktık. Westbrook'la atayım lan. Russell'ın Westbrook. Russell'ın Westbrook. 101 üçlük, 3 üçlüğümüzü atamadık. Şam Champ. Adebayo at. İntikam al, yapay zekadan yok. Oyun bize bir çalışmıyor. Gördüğünüz gibi Adebayo, ben Green'in yerine Scalabrini koyuyorum. 4 uzun. Westbrook kartı ücretsiz olarak değerlendirebilirsek 10 üzerinden 8.5-9 hatta. Adebayo defansif açıdan güzel. 10 üzerinden 7.5 falan. Zorlarsak 8. Ofans yönünden 10 üzerinden 5 diyorum. Van Vliet'i de oynarsanız alırsınız. Takas setine de oyuncu koyun. Dediğim gibi 2 gün daha full oynuyoruz. Bugün dışında.
Pazartesi haftaya yeni etkinlik gelecek. Zamanında gelir mi bilmem. EA bazen getirdi ama gerisini bilemiyorum. Gerisi oynarız. Kartlar güzel olmuş. Umarım siz de alıyorsunuzdur. Ücretsiz olarak reklamım yenilenmiş mi? Yok. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Güle güle.